Bu uygulamada amacımız bir sürücüyü USS haberleşmesi kullanarak PLC ile haberleştirip işlemleri gerçekleştirmek. SCADA'dan bunu nasıl yapacağız görelim. Şimdi bizim elimizde bir tane panelimiz var. Bu KTP 900 panel. KTP 900 panelden sürücümüzü devreye alıp çıkartalım. İleri geri çevirelim, set noktası girelim gibi işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi şöyle programımızı açalım. Programımızı açalım. Şöyle bir yazılım yaptık. Onu da şöyle hızlıca göstereyim. Burada bir yazılımımız var. Hızlıca göstereyim. Burada bloklarımızı kullandık biz. Burada ilgili bloklarımızı kullandık. Bu bloklarla haberleşmeyi sağladık. SCADA ekranımızda tasarladık. Zaten bu ekranların nasıl tasarlandığını biliyorsunuz. Bizim SCADA eğitimlerimizi aldığınızda bu ekranların nasıl tasarlandığını orada zaten anlattık. Burada yapacağımız şey şu. Ben power diyerek sürücümün USS Drive bloğunun enerjisini açıp kapatabiliyorum. Power'dan bunun enerjisini açıp kapatabiliyorum. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım bakın. Şunun enerjisini açıp kapatabiliyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi block enable dedim. Bunu açıp kapatabiliyorum. Şuradan run stop diyebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi run stop diyebiliyorum. Bunları buradan ayarlayabiliyorum. Onun dışında buradan çalıştır durdur diyebiliyorum gibi işlemleri gerçekleştirebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili işlemleri beraber yapalım. Bununla ilgili işlemleri beraber yapalım. Daha sonra tekrar açalım.